Evet. Şimdi Kadir Yıldız, sana da aynısını soracağım. Şimdi dışarıda yaşanan, bölgede yaşanan gelişmeleri içeride muhalefet nasıl karşıladı, nasıl karşılıyor? Bundan sonra nasıl hareket edecek?
Ya öncelikle şunu belirtmek lazım bu konuyla alakalı. Dışarıda yaşadığımız her şeyin karşısında bir muhalefeti buluyoruz ya da yanında muhalefeti buluyoruz Türkiye'nin karşısında. Bu olacakları, bugünkü yaşadıklarımızı, yaşananları MHP lideri 1 Ekim'den beri aslında ifade ediyor. Yani bu coğrafyada bir Kürtler üzerinden, iki Aleviler üzerinden etnik bir fay hattı açılmaya çalışılıyor. Bu fay hattını önceden karşılamak için, önlemlerimizi almak için bizim birlik ve beraberliğe ihtiyacımız var. İç cepheyi güçlendirmeye ihtiyacımız var. Etnik ve mezhepsel ayrılıkları ortadan kaldırmaya ihtiyacımız var diyordu. Bunu sadece Türkiye için demiyordu elbette. Hem Suriye için söylüyordu hem de Irak için söylüyordu. Ama muhalefet bunu hep kulak arkası etti. Çünkü bunun böyle olduğunu bilse bile bu alanlar Kürtler ve Aleviler özellikle CHP'nin bir sömürü alanı. Siyasi oy deposunun bulunduğu alanlar. Bunları görmezden geldi onun için. Duymazdan geldi ve onlar hep sorunlu olarak kalsın istedi bu ülkede. Etnik bir sorun olarak kalsın istedi. Mezhepsel bir sorun olarak kalsın istediler. Bu ülkenin ötekisi olsun istediler ve hala ona çalışıyorlar. Yani Suriye'de yaşananları hem bir Alevi katliamı gibi gösterip hem de onların Türkiye'de akrabaları var deyip buradakileri ayaklandırmaya çalışmak, yani bir asparagas üzerinden başka bir Türkiye'de alan açmaya çalışmak CHP'nin işine geliyor. Çünkü onların oy deposu. Bakın şimdi açık açık söyleyelim bunu. 7 Haziran'dan beri, 2015 tarihinden beri Cumhuriyet Halk Partisi DEM'le işbirliği ve ittifak halinde. 31 Mart 2019 yerel seçimlerine kadar işbirliği halinde. 31 Mart 2019'dan 14 Mayıs seçimlerine kadar da ittifak halindeydi. Bunu hep gizli olarak yaptı. Hep örtülü olarak yaptı. Bilinsin istemedi. İşbirliği yaptığı dönemde yapmıyoruz dediler. İttifak yaptıkları dönemde yapmıyoruz dediler.
Evet, 6+1 diyorduk hep.
Dediler. Yani kent uzlaşısında bile hala diyorlar ki biz öyle bir uzlaşı yapmadık. Öyle bir şeyimiz yok diyor Özgür Özel. Ya alenen ortaya çıkmış ama bunların hepsini HDP kabul etti o dönem. Bugünün DEM'i kabul etti. YSP'si kabul etti. Biz dedi ittifaklarımızı aleni ve şeffaf yapmak istiyoruz dedi. 7 Haziran 2015 seçimleri sonrası Sırrı Süreyya Önder o zaman HDP'nin eş genel başkan yardımcısıydı. Çıkıp demedim ya bu ne kadar haysiyetsizce, ne kadar zelilce, ne kadar rezilce bir yaklaşım. Böyle bir şey olur mu dedi ya.
Siz bize destek verin ama sakın görünmeyin.
Bize destek verin kimse görmesin. Ya böyle bir anlayış olur mu dedi.
Ben böyle dedim.
Kaçak aşıklar gibi yani.
Ya tabii şimdi CHP niye böyle yapıyordu? Bunu görmek lazım.
Yasak aşk.
CHP niye böyle istiyordu? Niye böyle yapıyordu? CHP de biliyor ki HDP terörün gölgesinde siyaset yapıyordu. Ama kendi seçmenini, CHP seçmenini ürkütmemek için böyle bir metot deniyordu. Yani o kadar haysiyetsizce bir metottu ki gerçekten Diyordu ki ben evet terör örgütünün gölgesinde siyaset yapan bir partinin desteğiyle iktidar hayali kuruyum ama bu hayalden benim seçmenlerimin haberi olmasın. Bundan daha büyük haysiyetsiz bir siyaset tarzı var mı? Yok. HDP de buna karşı çıkıyordu o dönem. Hatta dediler ki Sayın Bahçeli'ye HDP dışarıdan destek versinler, biz bir koalisyon hükümeti kuralım 7 Haziran'dan sonra. Sayın Bahçeli çok sert tepki göstererek reddetti onu. Her neyse, gelinen süreçte HDP'yi oy deposu DEM'i oy deposu olarak gördükleri için bugüne kadar ne DEM'e ne de DEM'in türevlerine veyahut da irili ufaklı onlar gibi düşünen partilere bir Türkiye Partisi olun, sizinle şeffaf bir şekilde Türkiye'nin önünde herkesin göreceği bir şekilde kaçmadan göçmeden ittifak yapalım demediler. Hala demiyorlar. Mesele bu. Hala DEM'le kameralar karşısına geçiyorlar. DEM'e Türkiye Partisi yolunda atmış olduğunuz bu adım bizim için de Türkiye için de çok önemlidir, çok değerlidir diyemiyorlar. Özgür Özel bunu diyemiyor.
Hesapları mı karıştı?
Hesapları karıştı. DEM'i oy deposu olarak gördüler. Sürekli oy deposu olarak gördüler. Seçim yaklaştığında sağarız. Seçimden sonra kendi hallerine bırakırız. Onlar da terörün gölgesinde olmaya devam ederler. Onlar terörün gölgesinde olmaya devam ettikçe bu ülkenin ötekisi olarak kalırlar.
Ve bir tek bize yanaşırlar.
Siyasetin, tabii siyasetin ötekisi olur. Biz de bu ötekiyi diğer ötekilerin işte savunucuyuz, koruyucusuyuz diyerek yanımıza çekeriz. Onlarla örtülü bir şekilde ittifak yaparız. Seçim zamanı geldiğinde tekrardan sağarız dediler ve yaptılar da. Sağdılar da. Oylarını da aldılar. Her şeylerini aldılar. Şimdi de diyorlar ki ya terör örgütü silah bırakmaz size demedi. Öcalan size söylemiyor, Suriye'dekilere söylemiyor, PKK'ya söylüyor. Ya arkadaş sen kimden tarafsın? YPG'den taraf mısın, Türkiye'den taraf mısın? Öcalan'ın yaptığı çağrı tüm taraflara derken sen niye hepsini görmüyorsun da bir tarafını görüyorsun bunu sadece? Amacın ne? Şimdi CHP, DEM de bunu gördü aslında. Son zamanlarda DEM de bunu gördü. Dedik ya bu CHP bizi kullanıyor. Biz açık şeffaf ittifak istedikçe bunlar bizde örtülü diyorlar. Kent uzlaşısı diyoruz. Bunlar yapmadık diyorlar dedi. Ve geçtiğimiz günlerde Tuncer Bakırhan çıktı DEM eş genel başkanı. Dedik ya bu CHP'nin hali hal değil. Tamam, haksızlık etmeyelim. Karşı çıkmıyorlar bu yaşanan sürece ama destek de vermiyorlar. Bir sessizlik var. Niye bu sessizlik? Gidip bunu kendi partilerine anlatmıyorlar bu süreci. Bu süreç DEM Parti'nin süreci değil sadece. Bu kardeşlik süreci DEM Parti'nin kardeşlik süreci değil. Bu 85 milyon ilgilendiriyor. Her parti gitsin seçmenine bunu anlatsın dedi. Böyle eleştirdi. Düşünün. DEM'in eş genel başkanı böyle eleştirdi. Geçmişte Sırrı Süreyya Önder'in de bu parti için dediğini biliyoruz. Ya CHP o kadar ilkesizlik yolunda bir mesafe kat etti ki Türkiye'nin hayrına ne olacak varsa Türkiye'nin karşısında olmayı zaten kendine görev biçti. Ya bakın en son meselede, en sonuncusunda bu anlaşmadan yola çıkarak söylüyorum. Hiçbir şekilde bunun arkasında Türkiye'nin olabileceği akıllarına bile gelmedi.
Olumlu bir adım var. Diyor ki arkasında Amerika vardır.
Helikopter var.
Amerika'nın helikopteriyle gitti. Ya arkadaş, Amerika kendi helikopteriyle Mazlum Abdi'yi kulağından tutup Şara'ya teslim ettiyse bunun arkasındaki güç kime ait? Bunun bir cevabını ver. Niye onu teslim etmek zorunda kaldı? Amerika niye teslim etmek zorunda kaldı? Türkiye'nin bölgesel gücünün farkına varan Amerika niye YPG'den vazgeçti? Ya bir düşünün bunu. İlk önce ülkenize güvenin, Türkiye'nin gücünü görün, bölgesel gücünü görün, küresel anlamdaki gücünü görün. Ya Türkiye bölgedeki bütün aktörleri köşeye sıkıştırdı. Terörü köşeye sıkıştırdı. En başından beri ya şunu Suriyeli vatandaşlar bile gördüler. Ülkemizde sığınmacı olarak gelip geri dönenler dediler ki Türkiye 8 Aralık'ta bize sadece toprak kazandırmadı. Bize bir bayrak kazandırdı. O 3 yıldızlı bir de devlet kazandırdı. Bizim artık bir bayrağımız, bir devletimiz var dedi o sığınmacılar. Esad'ın zulmünden kaçanlar. Bunu Suriyeli bir sığınmacı gördü. Koskoca Cumhuriyet Halk Partisi görmedi. Şimdi oraya bir devlet kazandıran, bütün devletin kademelerini Suriye'de yeniden inşa eden, bütün devletin kurumlarını inşa eden, devlet yapılanmasını ortaya koyan, hangi bakanlar olacak, nerede olacak, hangi bakanlıklar nerede yapılanacak, hangi genel müdürlükler olacak, kimler nerelerde görev yapar gibi bunu askeri kademelere kadar planlayan bir Türkiye varken Şara'nın o imzayı tek başına atması mümkün mü arkadaş?
Ya çok ciddi bir inşaat süreci var orada.
Ya bunu görmesi lazım. Bu anlaşmadan 2 gün sonra Türkiye'nin önemli yetkilileri oradaysa.
Uzakta olduğum için bir katkı yapabilir miyim Kadir'in söylediğiyle bağlantılı?
Ceyhun bir daha alalım.
Ya Kadir'in tam söylediğiyle bir parantez olarak Kadir de hakkını helal etsin.
Yok estağfurullah.
Bakın Foreign Affairs Amerika'nın önemli yayın organlarından bir tanesi. Yani Amerikan derinlerine yakındır. 25 Şubat'taki makalesindeki kapak fotoğrafı. Bakın 5 tane lideri gösteriyor. Trump, Putin, Modi, Xi Jinping ve Tayyip Erdoğan. Ve yazıyı da okudum. Başlık şu: Trump'ın istediği dünya. Eleştirel bir yazı Trump'a. Milliyetçiliğin yeni çağında Amerikan gücünü analiz ediyor. Ve diyor ki saydığı ülkelerden bir tanesi Türkiye'de diyor adım adım diyor Erdoğan liderliğinde diyor yükselişe geçti diyor. Yani ilerliyor diyor. O bahsettiğimiz dünya 5'ten büyüktür zihniyetini savunanlara karşı bir yazı diyeyim, deyim yerindeyse. Yani o eski küreselci emperyalist aklı savunan bir yazı ama şunu kabul ediyor. Burada 5 tane lider öne çıktı. Bir tanesi de Türkiye Cumhuriyeti'nin lideri. Bakın. Foreign Affairs'teki 25 Şubat'taki illüstrasyonla hazırlanan resim. Bu işte Kadir'in söylediği gibi. Türkiye'nin yaptığını birileri kabul etmiyor. Türkiye'nin gücünü kabul etmiyor ama kabul edecekler.
Evet, yani Ekim'den bu yana kaydedilen mesafeden rahatsız olan bir muhalefet var diyebilir miyiz?
Yani ya elbette ki var. Yani bu pasta gitmesin istiyorlar. Bu onların ekmeği çünkü. Bu mesele onların ekmeği. Bunun üzerinden siyaset yapıyorlar. Bunlar elinden alındıktan sonra hiçbir şekilde siyaseten önlerinin açık olabileceğini düşünmüyorlar. Şimdi Amerika niye çekilsin diyorlar. Ya bunu özellikle söylüyorum, altını çiziyorum. Yani Türkiye karşıtlığı üzerinden siyaset üreterek bunu yaptıkları için söylüyorum. Ya Amerika günün sonunda artık şunu gördü. Ne kadar da NATO içerisinde ayrı görüşlerimiz olsa, müttefiklik hukukuna yakışmayan karşıt davranışlarda da bulunsak, nihayetinde Amerika bizim NATO'da müttefikimiz. Bu gerçeği değiştirebiliyor muyuz? Değiştiremiyoruz. Amerika değiştirebiliyor mu bu gerçeği? O da değiştiremiyor. Amerika niye Suriye'deydi? Bunu görmek lazım. Amerika İran ve Rusya olduğu için Suriye'ye geldi. Burayı İran ve Rusya tek başına kontrol edemesin diye Suriye'ye geldi. Şimdi bunu görelim. Ona karşı da gitti DAEŞ bahanesiyle terör örgütü PKK, YPG'yi destekledi. Şimdi Amerika Türkiye'nin bir satranç tahtasındaki bir hareketiyle Rusya'yı ve İran'ı Suriye'deki oyundan düşürdüğünü gördü. Burada Suriye'de Rusya ve İran hakim olacağına NATO'daki benim müttefikim hakim olsun ve bu da öyle artık. Nihai sonuçta da Türkiye'nin hakim olduğunu görüyorum ve benim de burada artık bir görevim kalmadı. PKK, YPG'yi de benim kullanmak için bir sebebim kalmadı. DAEŞ bahanem de kalmadı. Türkiye bu sorumluluğu da üstlendi. Bana artık buradaki hiçbir vazife kalmadı diyor. Gideceğim diyor, yani gitmekten başka çarem yok diyor. Bunu Amerika görüyor, Trump görüyor, itiraf ediyor. Avrupa Birliği liderleri görüyor, itiraf ediyor. İsrail görüyor, itiraf ediyor. İran görüyor, itiraf ediyor. Putin görüyor, itiraf ediyor.
Ama
Özgür Özel görüyor, itiraf edemiyor.
itiraf etmiyor. Evet, o zaman burada bir nokta koyalım. Virgül koyalım Kadir Yıldız. Çünkü araya gitmem gerekiyor. Aradan sonra Özgür Özel'in göremediği detayları anlattı Kadir Yıldız. CHP'de peki neler oluyor ona bakacağız ama kısa bir aramız olacak.